Ne olacak bu halimiz Lokman abi ya? Bu pandemi bizim belimizi büktü ya.
Öyle kardeşim ya, 6 aydır iş yapmıyoruz burada ya.
Ya abi olacağı o yani. Başımıza çıkardılar bu pandemiyi. Nalet gelsin buna ya.
Kardeşim millet haklı ki. Yağ alıyor, şeker alıyor, pirinç alıyor, un alıyor, makarna alıyor. Arabayı mı düşünecek adam?
Vallahi sen de haklısın abi.
Selamun aleyküm. Satlık mı abi bu araba?
Satlık abi satlık. Buyur gel. Hoş geldin abim benim.
Ne istiyorsunuz abi bu arabaya?
Anlaşırız abim benim, gel. 2020 model. Sıfır bu araba. Bak. Bak abim bak. Nasıl abi?
Sen onu bunu bırak abi. Ne kadar bunun fiyatı?
Sana 100 bin abi.
Ne? 100 bin mi?
100 bin abi.
Hayırlı olsun abim.
Hayırlı olsun abim benim.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm abi. Kurye satlık mı? Ne birbirinize bakıyorsunuz abi? Bu arabanın sahibi kim?
Benim kardeşim. Buyur.
Bu arkadaş.
Ne istiyorsun abi bu arabayı?
200 bin abi.
Hayırlı olsun abi. Notere geçelim o zaman.
Buyur abim. Yalnız 100 bini bana atarsın. Diğer kalan 100 bini de arkadaşlara atarsın. Tamam mı abi?
Sıkıntı yok abi. Buyur geçelim notere.
Geçelim abi.
Neydi bu bizim başımıza gelen Lokman abi?
Lan 6 aydır arabayı bekliyor, satamadık 5 lira için.
Adam ayaküstü 100 lira para aldı gitti ya.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun abim ben.
Allah kaza bela vermesin abim.
İki tarafa.
Oğlum ne yapayım baba ya?
İyi kardeşim benim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi de baba bana bir tane araba lazım ya.
Ne lazım kardeş sana?
Baba bana bir tane de kurye lazım ya. Sen hani ayaküstü alıp satım yapıyorsun ya.
Var kardeşim, daha yeni aldım. Tam sana göre bir araba.
Ne istiyorsun baba? Boya hata var mı arabada?
Yok baba, ne hatası ne boyası. 300 bin lira istiyoruz arabaya.
300 bin mi?
Tabii abi, 300 bin.
Ver kardeş, hayırlı olsun, notere geçelim.
Hayırlı olsun baba. Kardeş 200 bin liraya abinin hesabını atacaksın. 100 bini de bana atacaksın yalnız.
Sıkıntı yok kardeş. Notere geçelim hadi, hayırlı olsun.
Ulan kar mı ettim zarar mı ettim? Abi benim 200 lirayı unutmayın ha. Ulan Allah'tan galerci değilim ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Lan zaten araba da bulamıyoruz ha.
Abi arabayı satmayı düşünüyorum da alır mısınız?
Alırız tabi abim, alırız, alırız.
Ne istiyorsun abi arabaya?
420 bin istiyorum da abi. Siz galericisiniz. Siz de bir tutam ekmek yiyin diye 400 liraya olur size abim benim.
Lan Lokman abi, bu bizim 2020'de 100 liraya sattığımız araba değil mi?
Ta kendisi.
Ne 100 lirası abi? 2020'de 100 liraydı. Şimdi 400 lira. Alıyorsanız alın abi.
Bilmiyorum ki, alsak mı abi? Dolar da 18'e çıktı ama.
Al abi al al alalım.
Neyse abi tamam alalım ya, hayırlı olsun abi.
Yok abi, hayırlı olsun abi, gel.
Senin yüzünden aldık bu arabayı, başımıza bela ettik gene.
Niye benim yüzümden kardeşim ya?
Ne demek senin yüzünden bela abi? Sen demedin mi bu paraya araba yok alalım diye?
Yoktu. Doları ben mi düşürdüm? Allah Allah ya.
Yine elimizde patladı ya.